Bu derste yüzeysel olarak hızlı bir şekilde giriş mahiyetinde ana araç gereçler, elimizde bulunması gereken asgari araç gereçlerden bahsedeceğiz. Ahşaplar, bıçaklar vesaire. Ondan sonra bunların ayrıntısına bir sonraki derslerde girmeye başlayacağız. Asgari düzeyde elimizde bulunması gereken araçlar, bıçaklarımız var burada olduğu gibi. Düz bıçaklar, oluklu bıçaklar, yan ağızlı bıçaklar var. Bunların tabi ölçüleri de var. Yani oluklu bıçakların hafif oluklu, derin oluklu bıçaklar var. Deve boyun dediğimiz biraz daha oymaya yönelik bıçaklarımız var. Asgari düzeyde elimizde bulunması gereken birkaç sayıda bıçak var. Yani şöyle söyleyelim. Bir kere bıçak konusunda en önemli husus bıçağımızın keskin olması. Bıçağımız keskin olmazsa yaptığımız işten keyif alamayız. Yani en yumuşak ıhlamur, ayoz gibi ağaçları bile kesemeyiz. Bıçağın keskin olması için de kaliteli bir çelikten üretilmiş olması gerekiyor. Kaliteli çelik sert olur, bilendiği zaman keskin olur ve yaptığımız işte bize keyif vermeye başlar. Yani oyma sanatının en önemli parçası, bir numaralı parçası bıçaktır ve bıçağın kaliteli olması gerekir. Bilerken dikkat etmemiz gerekir. Yani bilemeyle alakalı ayrıntılı dersler yapacağız. Ama öncelikle bıçaklarımızın alırken dikkat etmemiz gereken hususlardan bahsedeceğiz. Bu bıçak çok kaliteli bir bıçak. Markasını söylemek istemiyorum. Şöyle söyleyeyim, on ikili set almaktansa iki tane belki biraz daha düşük kalite şöyle e, bir bıçak markası var. Şu şekilde gösterelim. Şunlar var mesela. E, şu da Maraş'ta yapılan bıçaklardan. Güzel, fena değil. Güzel bilendikten sonra iş görüyor. Başlangıçta alınabilir mi? Alınabilir. Mesela şöyle yan keski bir bıçak var. Bunu ben ayrıntılı videolarda bunu ayrıntısını çekeceğim. En çok iş gören bıçaklar. Yani ilk aşamada tavsiye edebileceğim birkaç bıçak var. Birincisi düz bıçak. İkincisi oluklu, bir tane en az oluklu bıçağımız olsun. Üçüncüsü de yan keski, yani çapraz. Ben çok kullanıyorum. Bilmiyorum. Yani özellikle ince işçilikte çok fazla kullanıyorum. Eğer ki bu şekilde hat oyması yapacaksanız, yani şöyle göstereyim. Devam ettiğim bir çalışma var. Şöyle şu şekilde hat oyması yapacaksanız dikkat etmeniz gereken husus, yani açıkçası yani hobi olarak yapacaksanız onu söyleyeyim. Yani eğer hobi olarak yapacaksanız ticari bir kaygı yok. Hobi olarak yaptığınız zaman ticari bir kaygıyla yapmıyorsunuz. Ticari bir kaygıyla yapmadığınız için yavaş hareket edebilirsiniz. Mesela onlarca, belki yani doksan yüz tane, belki iki yüz tane bıçak çeşidi var. Yani her açıda oluklu bıçaklar, V bıçaklar, deve boynu vesaire düz bıçaklar, yani envai çeşit büyüklükte ve açıda farklı bıçaklar var. Bunun sebebi nedir? Mesela motif oymaları var. Bu işi ticari olarak yapan oyma ustalarımız var. Ee, mesela mobilya, ondan sonra tablo, ondan sonra e, mimari eserlerde e, tamamlayıcı unsur olarak kullanılan ahşap ürünler var. Bunları yapmak için, yani biraz daha açıkçası pratik olmak için her motife uygun neredeyse e, oluklu ve e, ondan sonra düz, çapraz bıçaklar var. İş hızlanması için. Yoksa iki üç bıçakla da oymak istediğiniz şeyi, çalışmayı e, yapabiliyorsunuz. Nedir? Yavaş yapıyorsunuz. O yüzden ilk başlangıçta ben çok fazla bıçak önermiyorum. Birkaç tane bıçak öneriyorum. Bu bıçaklardan sonra, bu önerdiğim bıçaklarla bir giriş, yani çok fazla masraf etmeden. Çünkü gerçekten hani mesela bir sekiz yüz bin liralık bir bıçak almanız gerekiyor şu günün şartlarında ki yani güzel bir çalışma yapabilirsiniz. Yani en azından yaptığınız işten keyif alın. Yapabiliyor musunuz, yapamıyor musunuz görün. Bunun için bir iki bıçak veya bilemediniz üç bıçakla bu işi halledersiniz. Ondan sonra ilerleyen süreçte baktınız ki evet yapabiliyorsunuz. Bıçak almaya devam edersiniz. Kafanıza göre kullanmak istediğiniz bıçakları almaya devam edersiniz. Bıçaktan başka ne olması gerekiyor? İşkence. Ahşabımızı şöyle göstereyim. Ahşabımızı masamıza sabitlemek zorundayız. Ya masasız da pek olmaz. Özellikle şu şekilde motif oyma istiyorsanız ahşabımızı bir yere, sağlam bir masaya sabitleyeceğiz. Ev içinde olur mu? Pek mümkün değil. Evin içinde bunu yapmak çok mümkün değil. Hem evi çok ciddi anlamda kirletir, hem de ona uygun bir masanız olması gerekiyor. Yani şöyle bir sağlam ahşap bir masanız olursa çok güzel olur. Diğer husus, biz çalışmalarımızı ahşaba nasıl çiziyoruz? Yani elle bakıp çizme kabiliyetiniz olabilir ama en güzeli bir karbon kağıt alıp ondan sonra harfi karbon kağıdın siyah yüzü, yazı, yazısız olan kısmı ahşaba bakacak. Şu şekilde ahşaba bakacak. Arada kalacak. Bunu sabit bantla sabitleyebilirsiniz. Üstünden kalemle geçtikten sonra bu ahşaba işlenmiş olacak. Ondan sonra çalışmanıza başlayabilirsiniz. En pratik, en basit, ben sürekli kullandığım yöntem bu. Tabii ne yapabilirsiniz başka? Lazerle çizim, lazerle çizip oyabilirsiniz. Bu da bir teknolojiyi kullan, kullanarak yaptığımız bir yöntemdir. Yani elle bazı motifleri mesela elle çiziminiz güzeldir, elle yapabilirsiniz. Bir tokmak olsun. Tokmak ne işe yarar? Yani ben tokmak pek kullanmıyorum. İlerleyen süreçte yap, bazı oymalar yapacağız. Tokmak pek kullanmıyorum. Ama sert ağaçlarda kullanışlı oluyor. Yani böyle bir tokmak olur veyahut da yani şunu bile tokmak olarak kullanabilirsiniz. Yani bıçağı aldıktan sonra şöyle Bu şekilde kullanabilirsiniz. Yani böyle bir tutabileceğiniz bir ahşap da olabilir. Zaten tokmaklar belki görmüşsünüzdür. Böyle düze yakın, geniş ağızlı e, tokmaklar vardır. Şimdi başlangıç seviyesinde ahşaplar nelerdir? Başlangıç seviyesinde ne öğreniriz ahşap olarak? Ayoz veya ıhlamur. Ayoz ıhlamur birbirine çok benzer. Yumuşaktır. Ihlamur ülkemizde çokça vardır. Daha çok ıhlamur tavsiye ederiz. Ayoz da ithaldir ama pek pahalı değildir. Bulunabilen bir ahşap türüdür. Oyması kolaydır. Açık tonludur. Pek kendini böyle göstermez çalışma. Yani kendi rengi yoktur. Ama ıhlamur boyayı çok kabul eder. Yani yaptığınız oymayı boyayacaksanız ıhlamur güzel bir tercih olur. Ondan sonra ceviz. Şöyle bir cevizimiz var. Bu ceviz, şu da ceviz. Şu çalışma yaptığım, şu da Huvel Hayyul Kayyum yazıyor. Bu da ceviz ağacıdır. Bu yerli cevizdir. Bu da mesela Amerikan cevizdir. Amerikan cevizin biraz daha koyu tonlu oluyor. Kahve tonludur. Bizim yerli cevizimiz biraz daha tonu gri kahve arası bir tondur. Bu ceviz serttir bu arada. Çalışması biraz daha zordur. Şöyle şurada bir ahşap var. Bu kayın ah, kayındır. Kayın da güzel oyulur. Serttir ama e, yani ayrıntıyı güzel gösterir. Ondan sonra ahşap türlerimizde ne var? Şu da ceviz şey ceviz ağacıdır. Ee, ondan sonra oymaya müsait ahşaplarımızda e, sapelli, maun da deniyor. Şöyle onu da gösterelim. Şurada büyük olan ahşap. Şu maundur. Sapelli ahşabıdır. Sapelli genelde cami mimarisinde çokça kullanılır. E, minber, mihrap, kürsü etrafı süslemelerde sapelli çok e, kullanılan bir ahşap türüdür. Gerçekten oymayı çok güzel gösterir. E, ithal bir ağaçtır. Yerli değildir. E, şunlar, şu morgül ağacı. Oyma yapabilir misiniz? Yani oymayı bütün ahşaplara yaparsınız. Zor olur. Serttir. Belki bıçaklarımızı çabuk köreltir. Ama siz yapmak istedikten sonra yavaş yavaş oymanızı yapabilirsiniz. Şu da gül ağacıdır. Aynı şekilde. Şu da kan ağacıdır. Bunlar bu arada kendi renkleri ahşabın. Yani biz buna sıbgat Allah diyoruz. Allah'ın boyası diyoruz. Çok hoş. Ee, gerçekten özellikle cila yağladığınız zaman, cila vurduğunuz zaman rengini daha da fazla gösteren e, bir yapıya sahiptir ahşap. Sapelli mesela böyle durmaz. Biraz daha kırmızı tonlu bir ahşaptır. Bu daha da kırmızılaşır. Morgül de koyu bir şekilde mosmor olur. İlk başta yani başlangıç için bizim kullanabileceğimiz ahşaplar ucuz olması gerekiyor. Ucuz dediğimiz nedir? Ihlamurdur. İşte kayındır. Ondan sonra e, Ceviz biraz daha pahalıdır ama ıhlamur, ayos, kayınla başlayabiliriz. Daha sonra baktınız ki oluyor bu iş, evet yürüyor. Daha sonra diğer ahşapları bulup çalışabilirsiniz. Yani bunlar çok bulunan ahşaplar değil bu arada. Ee, ilginiz, alakanız varsa bunları bir şekilde bulabiliyorsunuz. Bir diğer hususta zımpara. Şöyle kağıt zımparalar kullanabiliriz. Ee, her numaradan zımpara olması gerekir. Yani zımparayı itinalı bir şekilde yapmamız lazım. Böyle üstünkörü bir zımpara yaptığımız çalışmayı pek güzel göstermez. O yüzden olabildiğince e, zımpara işini temiz yapmamız gerekiyor. Ne kadar temiz olursa o kadar işimiz güzel gözükür. E, çalıştığımız işte çok acele etmeyeceğiz. Acele edersek ahşap çünkü geri dönüşü olmayacak şekilde yaptığımız oymalar geri dönüşü olmayacak bir şekilde zarar görebilir. Yani mesela oymamı, oymamamız gereken, mesela şöyle göstereyim. Diyelim ki şurada Y harfinin kuyruk kısmını biraz acele ettik. Kestik yani. Kestikten sonra ne yapacağız? Yani pek geri dönüşü yok. Yani toparlayabilirsiniz ama o da sizin maharetinize kalmıştır. O yüzden çok fazla acele etmeyeceğiz. Tabii giriş e, seviyesinde size söyleyebileceğim e, başka hususlar şu an yok. Elimizde asgari düzeyde olması gereken bir tane oymaya müsait ahşap. Ahşabın üzerine geçireceğimiz karbon kağıdı ve oymak istediğimiz çalışma, tokmak, işkence ve e, birkaç adet şöyle göstereyim, düz, oluklu, çapraz. Belki bir tane ince, çok ince şöyle, çok ince bir ucumuz varsa da onunla ne yaparız? Ee, ince yerlere gireriz. dört, hadi diyelim ki dört bıçakla biz bu işi halledebiliriz. Ama nedir? Diğer bıçaklar, oluklu bıçaklarımız da işimizi ciddi anlamda kolaylaştırır. Evet, bir sonraki derslerde İnşallah güvenlik önlemleri, yani nasıl oyacağız? Artık yani oymaya başlayacağız, hep beraber oymaya başlayacağız. Oyarken anlatacağız. Bıçak bileme tarzında ayrıntılı derslere devam edeceğiz. Daha sonra da yavaş yavaş böyle e, bazı çalışmaları oyarak oyma nasıl yapılır, bıçak nasıl tutulur vesaire bu tarz konulara gireceğiz. Bu dersleri yapma sebebimiz e, çok fazla bizden talep oluyor. Herkese ders veremiyoruz. E, ben oymaya başladığımda ilk başta bir hoca bulamadım. Kendi başıma öğrendiğim, yani videolarla, yazılı ve görsel kaynaklarla kendi başıma öğrendiğim bilgileri sizlere aktarmaya çalışacağım. Bu sanatla ilgileniyorsanız takip edip bize destek olabilirsiniz. Ee, biz de bu konuda size yardımcı olmaya çalışacağız. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Derslerimize devam edeceğiz. Takiplerinizi, desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz. Yorumlarda sorulara açığız. Elimizden geldiğince sorularınızı cevaplamak istiyoruz. Birçok konuda size destek olmak için buradayız. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenip paylaşabilirsiniz. Bu da bize güç verecektir. Teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.